İşkembe TV Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu haberlerle karşınızdayız. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Van'da yaptığı açıklamada anaç koyun, keçi desteği ve sürü yenileme desteği başta olmak üzere birçok başlıkta toplam 3 milyar 870 milyon liralık hayvancılık destekleme ödemelerini bu cuma günü saat 18'den itibaren üreticilerimizin hesaplarına aktarmış olacağız dedi. Başakşehir'de yılbaşı gecesi Eros isimli kediyi asansörde sıkıştırıp tekmeleyerek öldüren İbrahim Keloğlan'ın yeniden yargılanması sonuçlandı. 2 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılan Keloğlan serbest bırakıldı. Türkiye'den Ocak-Şubat döneminde yapılan bal ihracatı 5 milyon 179 bin 996 dolara ulaştı. Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Saffet Kalyoncu, Türkiye'den yılın 2 ayında 29 ülkeye bal ihraç edildiğini söyledi. Ege Kuru Meyve ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Mehmet Ali Işık, organik sektöründe 1 milyar dolarlık ihracat potansiyeline ulaştık. Amerika Birleşik Devletleri pazarında son 5 yılda 2 kat büyüyerek 2 milyar dolar bandına gelen gıda ürünleri ihracatımızı 5 milyar dolara çıkarmak için Amerika Birleşik Devletleri pazarına yönelik tanıtım stratejimiz, fuarlar, Türk Hayreti Projesi ve sektörel ticaret heyetleriyle devam edecek dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın çiftçilere yönelik sözlerini eleştirerek tarım sektöründeki sorunların sadece önünü görmek gibi basit bir vaatle çözülemeyeceğini belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Ramazan ayıyla birlikte bazı gıda ürünlerine indirim uygulandığı ya da fiyatların sabitlendiği yönünde kamuoyu oluşturulduğunu ifade etti. Ancak rafta satılan ürünlerin bir önceki yıla göre enflasyondan daha yüksek fiyatlarda satıldığını belirtti. Dur deyince fiyatlar durmuyor dedi. Arjantin'de sağanak yağış tarlaları sular altında bıraktı. Buenos Aires'te sel baskınları yaşandı. Brezilya Tarım Hayvancılık Bakanı Carlos Favaro, mısır ve soya fasulyesi fiyatlarındaki düşüş nedeniyle borçlarını ödeyemeyen çiftçiler ve borçlarını ödeyemeyen tarım şirketleri için kurtarma paketi hazırlandığını söyledi. İşkembe TV Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu haberleri aktardık. Gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.